Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Biliyorsunuz her hafta bir kripto para borsası incelemesi yapıyorum. Bu hafta da Avrupa'dan bir borsayı tanıtacağım. Borsanın adı Bitpanda. Sembolünde panda var. Gerçekten çok tatlı olmuş. İyi bir fikir. Öncelikle Bitpanda borsası iki bin on dörtte kurulmuş genç bir borsa. Merkezi Avusturya'nın Viyana şehrinde bulunuyor. Avrupa'daki regülasyon uygulayan ülkelerin onayını almış. Çok titiz, disiplinli, güvenli ve ciddi bir firma. Kurucuları genç, dinamik ve zeki üç ortak. iki milyon kullanıcı sayısına ulaşmış, üç yüz otuzdan fazla ekip üyesi var. Havzasında elliden fazla popüler kripto para var. Daha yenilerini de ekliyorlar. Avrupa merkezli borsa Türkiye'de de yeni bir ofis açtı ve Türk müşterilerine de hizmet sunmaya başladılar. Ayrıca bana şunu söylediler. Tuna hocam, Türkiye'yi çok önemsiyoruz. Çünkü Türklerin kripto paralara büyük ilgisi var. Türk müşterilerimize önemli avantajlı kampanyalarımız olacak. Diğer özelliği Android ve iOS cep uygulamaları da mevcut olarak bulunuyor. Sisteme dolar, euro, frank, T L ile para yatırabiliyorsunuz. Para yatırma işleminde kredi kartı, E F T, havale, Pepara ile de hızlı para yatırabiliyorsunuz. Ayrıca bildiğiniz gibi başka borsalardaki kripto paralarınızı da buraya transfer edebiliyorsunuz. Bitpanda borsasının öne çıkan özelliklerine şöyle bir bakalım. Değerli arkadaşlar, bu borsada özellikle komisyonlar çok düşük. Ve burada kendi tokenları olan Best var. Best'i alırsanız, bir miktar kenara koyarsanız, Best'i işlemlerinizde kullandığınızda ekstra yüzde yirmi daha indirimli komisyon ücreti ödüyorsunuz. Bitpanda'da dikkatimi çeken diğer özellik ise kurucularının genç olması. Gördüğünüz gibi genç ve dinamik bir yapıya sahip ve sektörde ileri gitmeye yönelik çok da enerjik görünüyorlar. Her gün kendilerine yeni bir özellik katıyorlar. Bu yönüyle de dikkatimi çekiyor. Ve borsada dünyada benzeri olmayan çok farklı bir özellik var. Panda'da Savings yani tasarruf özelliği var. Bu özellik gerçekten çok hoşuma gitti. Örneğin her ay tasarruf yapmak istiyorsunuz ve bu tasarruflarınızın bir kısmını da kripto para olarak değerlendirmek istiyorsunuz. Ve burada bir talimat veriyorsunuz. Örneğin Bitcoin talimatı veriyorsunuz. Nasıl diyelim, her ayın birinde veya on beşinde maaş alıyorsunuz. Bir geliriniz var ve standart olarak o gelirinizden bir miktarını tasarruf etmek istiyorsunuz. İşte vermiş olduğunuz talimatta diyelim Bitcoin alım talimatını vermişsiniz.
Orada diyelim yüz dolar ya da elli dolarlık bir talimat her ayın biri veya on beşi ya da istediğiniz bir tarihte o miktarda gidip size otomatik olarak Bitcoin'in fiyatı ne olursa olsun alıyor ve siz unutsanız dahi bu şekilde tasarruf etmiş oluyorsunuz. Tabi Bitcoin ve diğer borsada bulunan diğer altcoin'ler şeklinde de bu olabilir. Çok güzel bir özellik. Özellikle tasarruf etmek isteyenler için ideal bir durum arkadaşlar. Gelelim Bitpanda'nın diğer farklı öne çıkan özelliğine, o da kripto indeks özelliği. Ne demek kripto indeks özelliği? Burada piyasa değeri ve işlem hacmi bakımından ilk beş, ilk on ve ilk on beşinci sırada olan kripto paraları farklı dilimlerde alabiliyorsunuz. Mesela beşli indeks oluşturdunuz. Ne oluyor? İlk beş sıradaki kripto paraları bir sepete koyuyorlar ve siz bu sepeti satın alıyorsunuz veya sattığınızda bunların tümünü satabiliyorsunuz. Böyle bir indeks. İşte bunun beşi var, onu var, bir de on beşlik sepeti var. Bu özelliği de oldukça kullanışlı. Neden? Kripto paraları tek tek takip edemiyorsunuz, bakamıyorsunuz. Bu sizin adınıza bir sepet oluşturuyor. Siz burada bu sepetlerden birini seçiyorsunuz. Ondan sonra o sepet içerisindeki ürünleri alıp satabiliyorsunuz. Başka bir özelliği ise Bitpanda Swap. Burada da iki farklı kripto parayı birbiriyle takas edebiliyorsunuz. Örneğin elinizde Bitcoin var ama bakıyorsunuz işte farklı bir altcoin Ethereum çıkacak. O zaman ne yapıyorsunuz? Bitcoin'i Ethereum'la değiştiriyorsunuz hızlı bir şekilde ve bu şekilde pozisyonunuzu bozmadan, yani alsat yapmadan burada hızlı bir şekilde takas oluyor. Bu da işlem maliyetinizi oldukça düşürüyor. Bitpanda kripto para borsası TradingView'un altyapısını kullanıyor. Grafikleri oldukça işlevsel ve çok güzel. Buradaki bütün özellikleri, bütün indikatörleri kullanabiliyorsunuz. Bu yönüyle de gerçekten çok güzel grafikleri var. Bu da bize işlem kolaylığı sağlıyor ve aynı zamanda bunun üzerinde rahatlıkla teknik analiz de yapabiliyoruz. Direnç seviyelerini, destek seviyelerini veya Fibonacci seviyelerini koyup işlemlerimizi buna göre yapabiliyoruz. Bu yönüyle de gerçekten işlevsel ve güzel. Bu özellik hem Bitpanda Pro versiyonunda bulunuyor hem de cep uygulamasında bulunuyor. Kayıt olduktan sonra işlem bölümünden işlemleri açabiliyoruz ve burada istediğimiz işlemi yapabiliyoruz. Yine aynı şekilde para yatırma bölümünde ise isterseniz Amerikan doları, isterseniz euro, isterseniz İsviçre frangı, isterseniz İngiliz sterlini, isterseniz Türk lirası, isterseniz buradaki kripto paraları başka borsalardan buraya rahatlıkla aktarabiliyorsunuz. Aynı zamanda soğuk cüzdanlarınızdan da buraya rahatlıkla kripto para aktarabiliyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz kripto paraların hepsini buraya aktarabiliyorsunuz.
Bitpanda'nın öne çıkan en önemli özelliği çok işlevli olması, titiz olmaları ve tam bir Alman disiplinine sahip olmaları. Ayrıca saving yani tasarruf özelliği, yine kripto indeks özelliği, bir de emtia altın, gümüş, platin ve paladyum alınıp satılabilmesi. Ancak şunu belirteyim, emtia alım satımı Türkiye için henüz aktif değil. Ticaret Bakanlığı ve Maliye Bakanlığı ile görüşmeler sürüyor. Bunları hallettiklerinde Türkiye'deki yatırımcılar da emtia alıp satabilirler. Ancak Avrupa'daki yatırımcılar burada emtia alıp satabiliyorlar. Ve Bitpanda'nın kendi token'ı BEST gerçekten güzel de primleniyor. Her geçen gün üzerine koyuyor. Aynı zamanda bu borsada BEST aldığınızda işlemlerde size önemli avantajlar sağlıyor. Bu yönüyle de burada Bitpanda borsası içerisindeki BEST token'ı almanız da size ayrı bir avantaj sağlayacaktır. Arkadaşlar, Bitpanda borsasının içerikleri ve gelişmeleri ile ilgili bilgiler vermeye devam edeceğim önümüzdeki dönemde. Borsaya kayıt olmak için videonun altındaki linki kullanabilirsiniz. Ayrıca bu borsayı tanımanızı ve incelemenizi özellikle istiyorum. Farklı borsalar ile çalışmanız ve işlem yapmanız sizin için her zaman avantaj sağlar. Ben hali hazırda sekiz farklı borsada işlem yapıyorum. Bunun da nedeni bu borsalardaki avantajlardan faydalanmak ve aynı zamanda borsaların içerikleri ve buradaki grafikler, buradaki özellikler bana yeni şeyler katıyor, yeni şeyler öğretiyor. Bu da işlem yapmamı daha da hızlandırıyor, daha da kolaylaştırıyor. Bu yönüyle bir borsaya saplanıp kalmayın, farklı alanları da deneyin. Evet, yeni bir borsa tanıtımında görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bol kazançlar, hoşça kalın.